Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günü. Yani eksi kapattık ama sonuçta yataydayız. İşlem hacmi normal standart işlem hacmi 89 milyar. Yani tavan yapan hisse olacaktır, dip yapan hisse olacaktır ama ortalaması yani yatayda bir yere gidemiyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün endekse bir bakacağız. Bizim klasik takibimiz olan Sasa'yı tekrar bir inceleyeceğiz arkadaşlar. 2 ay önce bakmışız. Hatta 2,5 ay önce. Nedir ne değildir tekrar kısaca bir bakalım istiyorum. Ne kadar süremiz gitmiş? 39. Evet, 49. Önce yasal uyarımızı açalım. Burada yer alan bilgiler, verdiğimiz teknik detaylar al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım kararları yatırımcının kendisine aittir. Biz teknik olarak sadece yorumlarız. Arkadaşlar önce şöyle BIST 100'e bir açalım. Dediğimiz gibi yatay, dar bir yatay kanalın içerisinde endeks hareket ediyor. Şunun içerisinde hareket etmeye çalışıyor. 200 günlük ortalaması, dip noktası altını salıyor bunlar silkeleme. Ondan sonra yukarıda buradan geçemiyor. Yani dua edelim 200 günlüğün altına ciddi bir şekilde şu şekilde bir sarkmasın. Yani eğer bu şöyle aşağıya doğru sarkarsa, şuradan aşağıya doğru sarkarsa hapı yuttuğumuzun resmi demektir. Çünkü şu dipleri tekrar kontrol etmeye gelir. Yani teknik olarak gelme ihtimali yüksek. Biz beklentimiz odur ki şu kanalın üst bandını, sıkıştığı yeri iyi bir hacimle kırıp tekrar dönmemek üzere yukarı yönelmesidir. Düşen borsada para kazanılmaz arkadaşlar. Para yükselen endekste kazanılır. Şimdi endeksi geçtik. Genel görünüm bu arkadaşlar. Dönüyoruz Sasa'mıza. Sasa nedir? Şimdi Sasa biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Şurada aldılar götürdüler, malı boşalttılar. Tekrar gidiyor numarası çekip milleti mallandırdılar. Ara ara bunu yapıyorlar. Adam burada mallanmış gidiyor, ortalamayı şurada yapıyor. Çat yine eline veriyorlar. Bakın bunlar hep o numaralar. Şimdi diyoruz ki biz bakın bunun en güzel toplayacak olduğu yer şurasıydı arkadaşlar. Bakın gitti geldi testini yaptı. Buralarda oyalandı. Şu düşen 200 günlüğü şöyle yukarı doğru durdurdu ve yukarı doğru kavis yaptırmaya başladı. Eğer bu şöyle yapsaydı. Buradan dönüp bir 200 günlük şöyle yukarı doğru tırmanmış, kavislenmiş olsaydı Sasa'yı bugün çok farklı yerlerde görebilirdik. Bu alır başını eski zirvelerini test eder, onun üzerine atmış olurdu. Ama beylerin niyeti buradan yukarı bunu döndürmek değil. Tekrar basıyorlar abi. Mal mı satıyorlar, ne yapıyorlar? Ben temel olarak bakmıyorum.
Gidiyor abi. Dipsiz abi. Bir gün tavan gibi yapmış, geri dönmüş, kapatmış. Ertesi gün haydi Allah. Yani bunlara hiç aldanmayın. Kural nedir? İlla biz sasa bağımlısı değiliz. Sıfır alacak olanlar için döndüğünü göreceğiz. Dediğim gibi şu hareketi kavislendiğini göreceğiz. Buradan bineceğiz abi. Yoksa bizi bunları yaşatma ihtimali çok yüksek. Şimdi sasa ne yapar? Sasa ne yapar? Bakın bir önceki dip noktasının şu an altında. Şimdi buradan ne yapacağız? Döneceğiz geriye. Bakacağız bu nerelerde oynuyor. Oynadığı yerde çok da şey değil. Ciddi bir direnç noktası değil. Asıl destek noktası değil pardon. Asıl destek noktası şurası 3.15. Geçmişe dönük. 3.15'te durur mu? Bilmiyoruz. 3.15'e gelir mi? Onu da bilmiyoruz. Yani biz tahtacısı değiliz, müneccim değiliz. Elimizde paramız var. Sasa almayı düşünüyoruz. Nereden alalım diye bakıyoruz. Gelirse durur, yukarı dönerse, yani kısa vadeli bakın şu karları yapmak istiyorsak döner gider alırız. Ama bu ne zaman döndü, yataya aldı, üstüne attı, tekrar yukarı doğru ivmeleniyor. Sasa'ya binilecek zaman o zaman arkadaşlar. Elinde yakalandın ama ortalama yapmak istiyorsun. Abi ortalamayı yaptın, evet düşükten yaptın. Seni 6 ay daha bekletti, bir şey kazanmadın. Onun için benim açımdan, benim bakış açıma göre bir kağıt yükseliş trendine girmediği sürece hiçbir şekilde pozisyon alınmamalı. Sasa değil, yükseliş trendine geçmiş başka bir kağıt al abi. Buradan yapacak olduğun karı oradan yap. Zararı çıkartmak istiyorsan buradan zarar ettin. İlla zararını sasa üzerinden çıkartmak zorunda değilsin. Uzun vadeli yatırımcı değilsen. Ben Sasa'yı 10 yıl tutacağım. Abi bu benim için 3.62'de pardon 3.52'de iyi bir rakamdır. Benim param var, buradan da alıp koyacağım. Sen bilirsin, ben bir şey diyemem. Lakin 1, 2, 3 yıllık vadelerde ben şey yapacağım diyorsan dönüşü görmek zorundasın. Benim tavsiyem odur. Eğer burada zarar ettiysen git zararını başka hissede çıkar arkadaş. Çıkış trendine başlamış. Şu ivmelenmeyi yakalamış, hissede çıkar. Ha, lakin bir senedir ana kağıtlarda böyle ivmelenme yakalamış kağıt var mı? Yok gibi. Sadece bir Aselsan yaptılar. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Onu da oralarda durup durmayacağının bir arkadaşlar bir garantisi yok. Onun için Aselsan'la ilgili söyleyebilecek olduklarım, sasa ile ilgili söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Ben size sadece belli periyotlarda teknik olarak görünümü bir görün istiyorum. Bakın şurada 100 günlük şu mavi bizim. 100 günlükte takılmış arkadaş. Ama dediğim gibi 200 günlük kavislendirmediği sürece sasa hiçbir yere gidemez arkadaşlar. Özel bir haber gelir. Bam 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 yukarı tavan yapar. Biz onları konuşmuyoruz. Onlar farklı şeyler. Arkadaşlar buraya kadar izleyip de kanalıma bir yorum atarsanız, bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de lütfen abone olun.
Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.